Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Yusuf var demek isterdim ama daha giremedi.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım artık.
Arkadaşlar belki bilgisayardan da videoda gelecek kanalıma. Çünkü ben bir tane uygulama yükleyeceğim bilgisayarda şey yapmak için. Evet ya, video çekmek için.
Bu arada arkadaşlar ben belki laptop alacağım. İşte kanalıma girmeye çalışacağım. Giremezse de size buradan duyuru yaparım hangi kanal olduğunu. Siz de artık oradan olabilirsiniz. Ama belki alacağım laptop.
Arkadaşlar eski kanalda çok güzel ama hala abone olup like atabilirsiniz eğer öyle bir şey olsa da.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yusuf giremiyor gördüğünüz gibi. Biz kendimiz herhalde oynayacağız bu videoda. Arkadaşlar.
Hayır, ben de geleceğim. Sen ne çekiyorsun?
Florida çekiyoruz arkadaşlarla. Bilmiyor muydun?
Arkadaşlar ben video çekerken bir sürü reklam gelirse genelde onları nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Netflix reklamları falan geliyor.
Çok pardon arkadaşlar, bir videoyu keseceğim. Hemen geleceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle 2 dakika çekmek zorunda kaldım demeyeceğim. Bir arkadaşlar 5 dakika çekeceğim. Şöyle. Ancak öyle arkadaşlar. Şu anda polis merkezine geldim. Yusuf'u alacağız. Arkadaşlar bu arabada ne driftçi çıktı. Şöyle arkadaşlar bekleyeceğiz Yusuf'u. Allah, duramıyor ki araba. Tamamdır arkadaşlar, şöyle dörtlülerimizi yaktık, bekleyelim. Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Tam hızlıca giyiyor.
Artık gir.
Beni gördünüz mü bilmiyorum ama orada bekliyor muyum?
Daha girmemiş.
Arkadaşlar bilgisayarda olduğu için birazcık geç kalabilirim. Yani bilmiyorsa.
Arkadaşlar Yusuf şimdi. Şimdi bilgisayarı da kullanamaz. Pat diye. Abi bilgisayarı kullanamıyorum der. Ve tabletten olur. Artık.
Yo öyle bir şey demem, ben kaç yıldır oynadım.
Neyse arkadaşlar, herhalde Yusuf gelene kadar biz videonun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün öyle çok gezinemedim oyunda. Arkadaşlar sizin için çok güzel bir yerde bitirelim. İnşallah. Daha doğrusu bitiririz. Sabah salim gidebilirsem. Arkadaşlar oyun çok fena. Gördüğünüz gibi kasıyor. Drift atıyorum.
Hadi.
Şimdi ben videoyu
Ne?
bitirmeye gidiyorum. Şöyle arkadaşlar dönelim.
Ben bu oyunu hayatta oynayamam bilgisayardan, üzgünüm.
Oo. Heh.
Çeksek diyeceğim game.
Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duydunuz. Neyse arkadaşlar.